Çok mesafe var aralarda.
Yani sen yeteneksizsin de Carvalho olsa şeye basardın yani. Devam demezdin Carvalho şu anda.
Ya çok aslında şey yapmak istemiyorum şimdi. Sanki hani adam ben
O zaten yeterince çarpıya bastı, merak etme.
çok eleştiriyorum. Hani ben Carvalho'yu tanımıyorum yani.
Çok iyi.
Herhangi bir sakın şahsi bir şeyim de yok yani. Kinim de yok. Ancak
Neden olsun canım?
Çok pozitif biri. Çok pozitif. Futbolcular da seviyorlarmış. Çok seviyorlar.
ya ben de belki tanışsam çok severim ama bizim işimiz bu değil ki.
Evet. Sen gördüğünü söylüyorsun.
Yani bizim işimiz bu değil yani.
Evet.
Bu arada biz derbiyi konuşuyoruz ama vakit de bir hayli geçti. Diğer konulara, diğer takımlara az zaman kalacak.
Ya derbiden ziyade şunu konuşmak lazım. Bak ligdeki puan cetveli çok enteresan bir yere doğru gidiyor. Eğer böyle giderse, Galatasaray bu şekilde kazanmaya devam ederse, bak playoff'a girdiğimizde puan farklarının ne olacağını tahmin edebilirsin herhalde şu andan itibaren. Ne kadar puan farklarının olacağını. Eğer böyle gider zaten Fatih Terim her basın toplantısında onun şeyini veriyor, mesajını veriyor hep futbolculara. Farkında mısın? Aman gevşemeyelim, aman şey, çünkü kazanmaya devam ettikleri her maç puan farkını açacaklarının farkındalar. Çünkü Fenerbahçe kötü, Beşiktaş performansını çok aldı, Trabzonspor zaten çok geriye düşmüş.
Ben bir tek şey üzerine düşündüm. Yavaş yavaş hem de Fenerbahçe'ye geçmiş oluruz Melih. Eğer şeyse durum, uygunsa.
Geçelim. Hı hı. Gayet uygun.
Fenerbahçe'nin bir Ankaragücü maçı var. Ankaragücü zaten lige avlu attı. Herkes yeniyor Ankaragücü'nü. Bu Fener yok.
Galatasaray'ın da var galiba.
Galatasaray bitirdi, oynadı.
Ha, oynadı.
Şimdi bu demektir ki Fenerbahçe bir haftayı bay geçip 3 puan alacak gibi bir futbol mucizesi olmazsa. Çünkü Ankaragücü'nün başkanı da istifa etti iyice, bütün futbolcuları yabancı, hiç kimse kalmadı.
Evet.
Şimdi Ankaragücü'nü kenara koyduğumuz zaman Fenerbahçe 5 maç 15 puan yapmak zorunda. Bunlardan biri de Kadıköy'de Galatasaray'la. Yani sen Kadıköy'de Galatasaray'la 6 puana farkı indirirsen ve bir daha kaybetmezsen, Galatasaray hiç kaybetmese bile playoff'a fark 3 puanla giriliyor.
Evet.
Bu Fenerbahçe için en kötü senaryonun iyi hali.
Evet.
3 puanla playoff'a giriyorsun. Yani bu çok da şey değil. Hiçbir maçı kaybetme, beraberliği oyna falan. Kadıköy'de yen, arenada berabere kal. Gene Galatasaray yakalama şansın var. Yani bu kadar kötü Fenerbahçe, bu kadar iyi Galatasaray. Gene Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı var.
Peki sen Fenerbahçe takımında o performansı görüyor musun?
Bunun da altını çizelim. Görmüyorum.
Yani yapabilir mi o işi?
Yok, görmüyorum. Açık açık söyleyeyim, görmüyorum. Trabzon'da Trabzon'u yenecek bir Fenerbahçe görmüyorum.
Galatasaray'ı yener mi Kadıköy'de?
Fenerbahçe mi?
Evet.
Kadıköy farklı bir ortam.
Ya farklı ortamda bak sana şunu söyleyeyim.
Yani şu anda Fenerbahçe Kadıköy'de, yani inan ki derbi oynaması daha büyük avantaj. Çünkü Beşiktaş maçında da gördüm. Motive oluyorlar. Çok motive oluyorlar. Ya Karabük'te, Eskişehir'de inanamadım ya. O Mehmet Topuz'a, Ziegler'e
Ya motive oluyor dediğim Fenerbahçe Beşiktaş maçında kaleye gidemedi biliyorsun.
gidemedi ama 2-0 kazandı sonuç.
Ama kaleye gidemedi yani. İki hata var.
Rakibe de çok net pozisyon vermedi rakibe de. Yani o da kilitlenmiş bir derbi.
Ersin kaçırdı.
İşte bir tane gol pozisyonu var.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi
Ben Fenerbahçe'nin, bak Fenerbahçe, ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ligi 3. falan bitirebilir.
ya tamam da Beşiktaş da kötü.
Böyle gider.
Yani Beşiktaş yukarı çıksa haklısın. Çıkamıyor ki.
Aşağıdakiler de
Alttan gelemiyorlar yani Sergen. Yani şu anda aslında işin gerçeği, hatırlıyor musun?
ben aşağıya karışmıyorum.
Ben aşağı karışmıyorum.
Hatırlıyor musun Sergen? Geçen hafta dedik ki derbi için hani fikirlerimizi alıyordum Elif. Ben dedim ki %85 Galatasaray kazanır. Bir de futboldur. %15 koyayım. Bu şampiyonluk böyle. %85 şu anda Galatasaray'ın elinde. Bakın ben playoff demiyorum. Bütün lig şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi'ne gitmek Galatasaray'ın elinde şu anda.
Ya Altan zaten Galatasaray gidip Kadıköy'de Fenerbahçe'yi falan yenerse playoff hikaye olur zaten yani.
Kendi hata yaparsa kaybeder. Yenerse tabii canım.
Playoff falan kalmaz artık.
Tabii tabii.
Ondan sonraki playoff'taki zaten Fatih Terim, bak Fatih Terim onun peşinde.
Yenerse evet.
Ben sana söyleyeyim.
Yalnız Sergen bir de Galatasaray maçlarına bakalım. Sivas'a gidiyor bu hafta. Zor maç. Kar, mar, yani sert zemin. Ondan sonra Gençler Birliği içeride, Gençler Birliği sert takım. Fenerbahçe ile oynayacak rakibi. Trabzonspor'la oynayacak. Zor takım.
İçeride.
Trabzon'la içeride ama zor takım. Yani Trabzonspor zor takım.
Evet.
Yani baktığın zaman diğer iki takım aklıma gelmedi. Tam Ordu var. Ordu Spor.
Nerede?
Gene İstanbul'da. Ondan sonra.
Bak Altan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray bu maçların hepsini kazanır.
Gençlerle Sivas'ta yener diyorsun.
Yener. Neden yener biliyor musun? Çünkü Galatasaray takım olarak inanmış olaya. İyi oynuyor Galatasaray takımı. İyi mücadele ediyorlar.
Kabul ediyorum. Evet.
Kazanmak için mücadele ediyorlar. İyi oyuncuları var. Yetenekli ayakları iş yapıyor. Bugün Fenerbahçe Gençler Birliği maçına bakıyorum. Ben diyorum ki 3 ihtimale açık maç. Her an her şey olabilir. Ama Galatasaray Gençler Birliği maçına 3 ihtimale açık maç diyemem. Ama Fener Gençler Birliği'ne diyebiliyorum. Neden? Çünkü iki takımın da son oynadığı maçlara baktığım zaman bu beni otomatikman konuşturuyor. Ben bunu kafamdan konuşmuyorum yani. Son performanslara bakıyorum. Bunu söylüyorum. Yani 10 kişiye sorsan 9'u bunu söyler mesela. Öyle değil mi şimdi? Hani hadi Fenerbahçe 1 olabilir, 0 olabilir, en son 2 olabilir ama Galatasaray'da çok zor Galatasaray'ın arenada şu anda bir maç kaybetmesi herhangi bir takıma. Ya Türkiye Ligi'ndeki bir takıma Galatasaray arenada maç kaybetmez şu anda.
Haklısın ama ben futbolda şunu öğrendim Sergen. Yani gazeteci olarak şunu öğrendim. Saha içinde tabii sen olağanüstü tecrübelisin. Dışarıdan bakılırken de özgüven denilen bir şey var. Yani bir takımın rüzgarı arkasına alması. Galatasaray rüzgarı arkasına almış durumda değil mi?
Evet.
Bu hafta diyelim ki Sivas'ta Galatasaray puan kaybetti.
Kaybedebilir.
Mesela berabere kaldı, yenildi demeyelim.
Evet.
Beraber. Fener'de Gençler Birliği'ni geçti.
Evet.
Puan farkı 5. Kadıköy'de Fenerbahçe yendiği takdirde puan farkı 2'ye inerse playoff'a Fenerbahçe
Nasıl? 9 şu anda. Tamam, 9 şu an. Şu anda 9.
9, 7, pardon 4'e inerse. 4'e inerse. Fenerbahçe Gençler Birliği'ni Yenerse doğru söylüyorsun. 4'e inerse. Playoff'a girerken Fenerbahçe puan farkını da yarıya indirdiği zaman 2 puanla girme şansı var.
Ama bunların hepsi varsayım.
Tamam varsayım ama <laughs> olmayacak varsayım değil.
Tabii canım ama
Kadıköy'de oynuyorsun, 10 yılda rakibine yenilmemişsin. Bir beraberlik vermişsin sadece.
Ona katılıyorum ancak şu pozisyonda bak şu pozisyondaki Galatasaray'ın 9 puanla Kadıköy'e derbi maçına gitti. 2 hafta var değil mi? Haftaya Gençler Birliği'ne mi oynuyor?
Evet. Evet.
Sivas'a gidiyor, Gençler Birliği'ne oynuyor. Galatasaray Gençler Birliği'ni yener. Bak ben sana söyleyeyim. O maçı yani Galatasaray kazanır. Galatasaray Sivas'a gidiyor. Sivas'ta 2 tane çok önemli oyuncu kırmızı kart gördüm geçen hafta. Sivas takımı da çok kolay gol yiyen bir takım. Tamam gol atıyorlar ama çok kolay gol yiyorlar. Galatasaray da öyle kolay gol yiyen bir takım değil. Yani Sivas Galatasaray maçı öyle senin düşündüğün gibi aman aman müthiş zorluk derecesi yüksek bir maç olmayabilir. Çünkü Sivas takımı çok pozisyon veriyor oynadığı maçlarda. Her takıma veriyor. Galatasaray'a da veriyor, Ordu'ya da veriyor, Samsun'a da veriyor. Herkese veriyor Sivas takımı.
Haklısın yani Navratil falan da ağır bir oyuncu girdi.
Büyük takımlar Galatasaray gibi ciddi potansiyeli olan ve takım oyununu çok iyi oynayan bir takım bunu kolay kolay affetmez.
Evet haklısın.
Onu anlatma.
Evet.
Devamında şunu söyleyeyim. Fenerbahçe hiçbir şey olmadı. 9 puanla Kadıköy'e gitti. Sen de Galatasaray teknik direktörüsün. Ne oynatırsın takımı? Nasıl oynatırsın?
Yani önce bir şekilde bir puanı garantilemek isterim. Bir şekilde.
Ben hiçbir puanı falan garantilemem sana söyleyeyim. Vurdum mu indiririm, 12 yapacağım diye oynatırım ben direkt.
Ama karşında Fenerbahçe var Sergen.
Hiç fark etmez. Ne kaybedecek ki? Kaybedeceği en fazla 3 puan alttan ne olur kaybetse.
Ama önemli.
Zaten 10 senedir kazanmamış.
Tamam da önemli.
Bak Galatasaray o sistem oynamaz Kadıköy'de. Bak unutma bu dediğimi. Galatasaray senin düşündüğün gibi böyle gittiği zaman bir puanı falan Fatih Terim oynamaz. Direkt 3 puan oynar Galatasaray ve bu işleri çok zorlaştırır o gün için.
Sergen bak arenada bundan sonra Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın maç kazanması zor bana göre. Kazanırlar mı kazanır ama zor. Ben de diyorum ki Kadıköy'de Fenerbahçe'nin üzerine özellikle psikolojik durumu zorken gelen bir takım yani pek gelmemeli. Yani bence Fenerbahçe tribünle birleştiği zaman o Kadıköy 36 maçtır yenilmiyorlar ya.
Bak
Bu az bir seri değil yani.
ben bugünden söylüyorum. O Fenerbahçe Galatasaray maçı hiç umulduğu gibi olmayacak o gün. Çok farklı bir derbi olacak.
Bakalım.
Bak bugünden söylüyorum ben.
Bakalım.
Bugünü yaz. Bugün ayın kaçı?
Yani sen Galatasaray favori diyorsun öyle mi?
27 Şubat Pazartesi. Galatasaray favori demiyorum ben. İçeride oynayan her zaman içeride oynayan takım favoridir.
Evet.
Tabii ki Fenerbahçe favori bana göre.
Evet.
Ancak maç umulduğu gibi olmayacak o maç. Yani Galatasaray yok defans yapacak veya çekingen öyle olmayacak o maç. Benim tanıdığım Fatih Terim o takımı defans falan oynatmaz Kadıköy'de bu sefer. Direkt Galatasaray kazanmak için sahaya çıkar Kadıköy'de bu seneki derbide. Çünkü puan farkı zaten var. O puan farkını iyicene açayım ben yürüyeyim gideyim kafasında olur.
zaten Fatih Terim'le çıktı, yani Galatasaray Fatih Terim'le çıktığı Kadıköy'deki hiçbir derbide öyle savunma oynamadı ki.
Hayır hayır şuradan
Yenildiği derbilerde bile en az Fenerbahçe kadar gol pozisyonuna girip de yenildi.
Evet.
tabii şuradan geldim bu konuya. Altan dedi ya hani önce bir puanı garantileyip sonra kazanayım'a gider. Ben dedim ki hiç öyle bir oyun sistemi
Fatih Hocam.
Ben şunu düşünüyorum.
olmaz o maçta.
Fatih Terim için bu sene lig şampiyonluğu mu önemli, Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmek mi? İkisinden birini tercih edecek olsa elinde lig şampiyonluğu daha önemli.
Lig şampiyonluğu tabii ki önemli canım.
Bana göre.
Altan böyle bir soru mu olur yani?
Yani
Hayır ya, ben diyorum hayır.
<laughs> Bu ne sorusu?
ben hiçbir zaman
Sen de herkes öyle der.
Hayır, risk alıp Galatasaray kalkacak Fenerbahçe'yi yenmek için risk alırsa ve yenilirse ne olacak?
Ya zaten 10 senedir kazanmamış Altan, hiçbir şey olmaz, ne olacak?
<laughs> Ama oradan başlayarak maçı diyelim ki 3-0 Fener kazandı.
Ya sürpriz değil ki bu yani.
Hayır, kalan haftalarda Fenerbahçe özgüven rüzgarının arkasına alırsa.
Ya sana şunu atayım. Galatasaray Beşiktaş derbisinde Galatasaray Beşiktaş çıktı. 2 forvetli aslan gibi başladı. 3-0 kaybetti. Ne olacak? Yine 3-2 kaybetti.
Sergen, son oynanan derbi her şeyin belirleyicisidir playoff'a. Fener Galatasaray'ı yenerse, hele hele bunu iki farklı falan yaparsa, playoff'ta oynanacak bütün maçlarda herkes diyecek ki Fenerbahçe kendine geldi. Musa Sow'u, Alex'i, Diaz'ı, Stoch'u, işte Emre'si, bilmem nesi, şusu busu oturmuş takımı diyecek. Bunlar konuşulacak. Şu anda Fenerbahçe ölü durumda.
Bak ben sana söyleyeyim ya. Fenerbahçeliler tabii yanlış değerlendirmesinler. Biz olayın genel geniş çerçeveden konuşuyoruz. Ancak şunu söyleyeyim ben. Fenerbahçe şu anda hiç ligdeki hiçbir takımı kolay yenecek pozisyonda değil. Ben sana söyleyeyim. Kim ne oynarsa oynasın öyle kolay kolay maç kazanacak bir pozisyonda değil Fenerbahçe takımı. Buna Sivas maçı da dahildi. Hatırlarsan o akşam konuştuğumuzda ne dedik? Aykut Kocaman bak Eskişehir maçını daha basın toplantısında Eskişehir'e gidiyor.
Peki.
Eskişehir maçı çok önemli. Eskişehir, o da takımın iyi olmadığının farkında, problem yaşadığının farkında. Bu problem Gençler Birliği maçında da yüzüne çıkabilir ha. Fener çıkıp Gençler Birliği'ni 3-0 da yenebilir. Orada ben bir şey demiyorum ama maç atıyorum 2-0 Gençler Birliği'nin galibiyetiyle de sonuçlanabilir. Çok tehlikeli bir maç çünkü.
Peki ben sana başka bir şey söyleyeyim o zaman. Bence Fenerbahçe ligin en iyi kadrosuna sahip. Bu benim kendi görüşüm. Tümden baktığın zaman. Kalecisine, savunmasına, orta sahasına, hücumuna. Ha, kötü oynuyorlar. Doğru söylüyorsun. Kötü. Ama en iyi kadrosu sahip. Fenerbahçe 6 lig kalmış, 6 playoff kalmış. 12 maç. 2 maçı çok zor. 2 tane Trabzon deplasmanı bence. Bana göre. Trabzon playoff'a kaldığı takdirde. Bir ligdeki Trabzon deplasmanı. Yani normal sezon. Bir de playoff'taki Trabzon. Onun dışındaki maçlarda Fenerbahçe kazanabilir. Hepsini birden. Bak arenada da yenebilir. İhtimal var. Çok zor Galatasaray'ı yemek ama yenebilir. Ben diyorum ki Trabzon'da Fenerbahçe'nin bu psikolojide maç kazanması zor. Anadolu'ya gittiği zaman eli ayağını kilitleniyor. Bu takım yapabilir. Potansiyeli var. Önemli olan zaten benim kızdığım, gittim niye yapmıyorlar? Mehmet Topuz niye yürüyor? Ziegler niye bu kadar kötü? Yani bir oyuncu İsviçre milli takımda oynuyor. Dünya Kupası'nda 3 maç oynamış. Bu kadar mı kötü oynar?
Bence bu genel, bunu genel almak lazım biraz. Yani isimlerden ziyade daha genele dökmek lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin son 4 deplasmanına bakarsan, işte belediye ile mi başladı?
takım olarak Fenerbahçe'nin
Belediye, Samsun, Karabük ve son Eskişehir deplasmanlarına bakarsan Altan, bir numaralı olay ne? Takım mücadele etmiyor. Öyle değil mi? Takım oyuncu performanslarından ziyade yani sen Fener Eskişehir'de kaybetti. Burada Ziegler'i suçlamak çok doğru değil. Burada kaleci Volkan'ı suçlamak da doğru değil. Burada Emre'yi de suçlamak doğru değil. Cristiano'da. Neden? Bunlar takım olarak zaten mücadele etmiyorlar. Olayı bireyselliğe dönüştürmeyi çok doğru bulmuyorum Fenerbahçe'yi konuşurken. Takım olarak zaten Fenerbahçe hiçbir şey yapmıyor ki. Kalecisinden santraforuna kadar hiçbir arkadaş maçta mücadele etmiyor. Hiçbir oyuncu kazanma hırsıyla sahaya çıkmamış. Hepsi rölanti, ikili mücadelelerden kaçan, ikinci topları kaybeden, daha da ileri gideyim, maç bitsin de bir an evvel gidelim mantığında olan oyuncu grubu şu anda Fenerbahçeli oyuncular. Ben o açıdan diyorum ki bir Fenerbahçe Gençler Birliği maçını da bak işi çok zor. Bu seneki işte Galatasaray maçında da işi çok zor. Anadolu'da bir tane derbi kazanmamışsın, Trabzon'a gideceksin. Orayı nasıl kazanacaksın? Bir de o var. Yani anlatmak istediğim şu. Takım olarak kötüler. En önemlisi bu bence.
Senin söylediklerinle ilgili bir şey hazırladım. Ceyhun gösterebilirse. Melih.
Neymiş o?
Fenerbahçe 4-4-1-1 oynuyor.
4-4-1.
10 tane oyuncu yapar değil mi? 4-4-1-1. Beşiktaş 4-3-2-1 oynamış. 10 oyuncu yapar. Galatasaray 4-4-2 oynuyor ama tek takım. Yani saha içinde tek takım. Sistemin karşılığı bir. Yani takım olmayı başarmış. Oyuncuların nerede olduğu falan önemli değil. Engin sağ açık başlıyor, sol açığa gidiyor. Emre Çolak sol açık başlıyor, orta sahanın ortasına geliyor. Elmander ya stopere kadar gelip top çıkartıyor. Galatasaray'da herhangi bir oyuncu bu iş benim görevim değil demiyor. Herkes Eboué topu alıyor, bindiriyor, geri dönüyor falan. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta demin Sergen'in söylediği gibi takım olamama özelliği var.
İşte 15 dakikadır onu anlatıyorum.
Evet. Ben de senin söylediklerini matematik haline getirdim.
2, 3 büyük takıma baktığın zaman şöyle bir sorun var. Fenerbahçe ve Beşiktaş kadro kuramıyorlar. Yani Galatasaray 4-4-2 oynuyor ama gelelim Galatasaray'ın orta sahasına. Emre Çolak takımın en çok koşan oyuncusu. Selçuk takımın en çok koşan oyuncusu. <coughs> Melo takımın en çok koşan oyuncusu. Engin takımın en çok koşan oyuncusu. Elmander bunlardan daha fazla koşuyor santrafor oynamasına rağmen. Yanına da Baroş veya Necati'yi monte ediyor Fatih Terim. Diğer takımlarda böyle bir sistem yok. Diğer takımlarda bizde Quaresma ve Simao hiç geri gelmediği için kadro kuramıyorsun. Fenerbahçe'de Alex olduğu için kadro kuramıyorsun. Yani bu iki takım kadro kuramıyorlar bir defa. Kenar oyuncuları yok. Oyuncular formsuz. Takım içinde özellikle bireysel açıdan çok önemli sorunlar var. Galatasaray bu sorunların hepsini aşmış. Rüzgarı da arkasına almış. Tam gaz gidiyor. Çünkü ligin bu bölümlerinde ben yıllarca şampiyonluğa oynayan takımlarda oynadığım için buraya geldiğin zaman artık durmazsın alttan. Duramazsın yani. Anlatabildim mi? Seni durduramazlar buraya geldiğin zaman. Çünkü takım artık o seviyenin üstüne